Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Metro Royale videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aslında tanıtımlı bir şey yapmak istiyorum. Metro Royale oynamak isteyenler ama nasıl yapacaklarını, ne yön izleyeceklerini hakkında bir öğrenim yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar komuta merkezinde yeteneğe şimdi gelmiyorum. Olay burada komuta merkezi arkadaşlar. Sizin bu ne oluyor? Ian, Vera ve Katya isimli bu karakterleri nasıl yükselteceksiniz? Nasıl 20 seviye yapacaksınız arkadaşlar? Onu göstermek istiyorum. Hem oyunda buluyorsunuz onu, ya Metro Royale'de daha doğrusu. Hem Metro Royale'de buluyorsunuz, hem de buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar onları yükselten şeyler arkadaşlar. Kaç oldu yazıyor mu? Yok. 5000'e alabilirim. Dur lan, bu kadar değil. Şöyle 3 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında gelip ben ilk olarak kime atacağınızı söyleyeyim. Bu Vera arkadaşlar. Daha da aslında atamıyorum. Atabiliyor muyum? Atabiliyorum. Bu şekilde atabiliyorsunuz ama pek de bir etkisi olmayacak. Ama siz yeni başlıyorsanız size aslında etkisi olabilir diye düşünüyorum. Nasıl olabilir? Bakın orada hediye kutusu işareti tarzı bir şey var. Arkadaşlar tam buradakiler bunlar yetenek puanları arkadaşlar. Seviye 2, seviye 3 böyle böyle seviye 20'ye kadar uygunluk gidebiliyor arkadaşlar. Öyle bir olay. En net, en iyi taktik Vera olabilir. Katya'daki ne bakıyoruz? Burada da en düşüğüne kadar bakalım. En düşüğü aslında 10 seviyeden başlıyor. İşte zırh paketi var. Nihai silah paketi var. Direkt arkadaşlar oynamanızı tavsiye ediyorum aslında. Ben çok oynadım. Güzel aslında. Onu söyleyebilirim. Sonra Lan. Lan de Ian. Ian ya. Ben hep Lan diyorum ona. Nedense hep Lan diyorum. Burada da bunu veriyor aslında arkadaşlar. Yine seviye 20'ye kadar envanter kapasitesi yükseltme olayları bu arkadaşlar. Öyle bir olay bulunuyor. Size bunu söyleyebilirim. Oyun içinde onur ödülleri var arkadaşlar. Oynadığınız anda aslında ben size şu haritayı da tavsiye ediyorum. Kutup üstü temel mod. Yani bu şekilde oynarsanız daha iyi olabilir. Eşya alıyorsunuz. Onları satıyorsunuz.
Bunlar şifre şeyleri. Oradaki gizli kapılar var. Onları açabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir özellik oluyor. Onur ödüllerinde de yerde alıyorsunuz. Bu 2000'lik 60 dakika hayatta kalma. Bu da 20.000. Aynen öyle bak. 20.000 diyor. 20K. İki tane nihai silah paketi veriyor arkadaşlar. Burada da 20 düşman elemede 6 seviye zırh paketi veriliyor. Direkt buradan da yükseltebilirsiniz aslında kendini. Daha mantıklı olabilir. Gelecek olursak soldakine, şu an aslında bunu aldım. AG. Ben aslında yaptım. Sadece setlere oynanılır. İşte şu anda cephe gezgini seti var. Sonra burada premium veriliyor. Yine 6 tane. MK47 Mutant. Bu aynen çerçeve kahraman avatar çerçevesi. Yine aynı şekilde bende var ama ben kullanmıyorum. Bendeki ban çerçevesi biliyorsunuz onu. Ben bunu kullanıyorum. İsim kartı çok güzel oluyor. Metro Royale isim kartı. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Güzel aslında. Metro Royale. Öyle söyleyebilirim. İş istasyonu var. Hemen al dersek 50 bine sadece bir tane görüyorsun. Daha fazlası yok. 50 bine buradan aldık. Bak burada 20 bin 20 bin ne alaka? 20 saat. Parçalama süresi 20 saat oluyor. Bu şekilde basıyorsunuz. 20 saat başlıyor. Öyle bir olay var arkadaşlar. Burada da güzel şeyler çıkıyor aslında. Yeteneğe gelecek olursak yeteneği anlatmadım. Ben yani siz ne dersiniz, mantıklı mıdır gibisinden. Doğru mu yapıyorum? Oynayanlar için, oynamayanlar bu şekilde yorumlardan da bakabilirler diye düşünüyorum. Dayanıklılık, çanta, hızlı koşma. Hızlı koşunun da bayağı hızlı gidiyor. Hiperaktif yine aynı şekilde, güçlü, uzman keskin nişancı. Ben aslında keskin nişancı aslında bu şey oluyor, mantıklı. Yine aynı şekilde. Bak buradakini iptal edip şuradakine verirsem odaklanmaya yetenek 1'e daha mantıklı olabilir mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yine aynı şekilde dayanıklılık, çanta, hızlı koşma, hiperaktif, güçlü ve uzman keskin nişancı. Üçüncü de değişiyor mu? Yine bak burada da 3 tane varmış. Çanta, hızlı koşma, hiperaktif, güçlü. Bak burada da enerji yenilemeye tıklamışım. Yine aynı şekilde uzman keskin nişancı. Bunları yaparsanız çok güzel avantajları oluyor maça girdiğinde anda. Bunlar yavaşlatıyor aslında. Aslında karakteriniz yavaş. Siz bunlarla yükseltiyorsunuz. İlk açtığında anda buna atacaksınız. Vera'ya.
Şu puanlar yetenek puanları işte. Oraya atıyorsunuz arkadaşlar. En mantıklı şekilde. Yüksek silahlar arkadaşlar. S12K Cobra, Çelik Cephe, böyle böyle silah isimleri var. Tek gözlü Cobra M200. Ben şu anda bunu kullanıyorum. YS9 üstün 9 mm kullanıyor. Ben 3x ile beraber 3x'i taktım, görüyorsunuz. 3x ile beraber böyle uzağa öyle bir güzel atıyor ki efsane güzel gidiyor. Ben daha çok bunu kullanıyorum aslında. Bir de bu elimdeki MK'yı kullanıyorum. Güzel oluyor. Ben bunu pek kullanmıyorum. Tabi gelişmiş almadım. Çünkü bu var diye. Sadece onu kullanıyorum arkadaşlar. 5 seviye yelekler arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada. Bu da 5 seviye sırt çantası. 4 seviye kask. Ve yine aynı şekilde tek gözlü kobra 4 seviye. Ve yine çelik cephe 4 seviye. Böyle bir olay ve çantalar. Bunları alabilirsiniz paranız olmadığında. Daha sonra çok güzel bir şekilde yükseltiyorsunuz ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Bak şimdi burada da malzeme satışı var. Satış yaparak toplam 10.000, 10K kazan. Bunları veriyor. 5K'lık ve bir de burada uygunluk paketi görünüyor mu? Yok. Hasar verme 200 hasar ver. Yine 5000. Kara borsa harcaması seviye 1 satın al. Şu anda yok. Kara borsa harcaması görüyorsunuz. Böyle şeyler var arkadaşlar. Tabi burada uygunluk Katya'nın isteği, Ian'ın isteği, Vera'nın isteği. Su ısıtıcı gönder. Ha. 45.000 veriyor, 60.000 veriyor, 10.000 veriyor. Öyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Metroyu bir seferlik olsa denemenizi istiyorum. Ondan sonra hep deneyeceksiniz. Hep oynayacaksınız. Niye yavaş gidiyor? İşte komuta merkezini yükseltiyorsunuz. Böyle bu olayda karakter yükseltiyorsunuz bir nevi. Öyle bir olay. Yani orada da işte çıkışlar var. Yeşil gösterilir bir şekilde. Çıkışlar var arkadaşlar tam bu tarafta. Zaten her türlü görebilirsiniz. Öyle bir olay. Size bunu söyleyebilirim. Sonra böyle bir ilk harita bu. Bunlar ilk haritaydı. Sonra bunlar geldi. Kutup üstü geldi. En son olarak bunlar da etkinlik işte takımın ölüm maçı. Hayatta kalma, zombi modları arkadaşlar. Ben bunu indirmemişim. Sadece bunu oynuyordum. 2.0 zombi ayaklanması. Öyle bir olay var arkadaşlar. Bakın gelişmiş girdiğiniz anda bu taraftan göstereyim. Gelişmiş girdiğiniz an gizli görev değil. Ha, şuradan. Ortası açılıyor. Normal diğerinde yok. Ortası açılıyor ve burada lootlarınız yere düşüyor. Lootlarınız işte 5 seviye 6 seviye yelek, silahlarınız en iyidir, en iyi şekilde yükselttiğiniz anda bu haritada oynarsanız ve öldüğünüz anda yere düşüyor. Öyle bir olay arkadaşlar. Haber edeyim dedim. Haber vermek istedim. Eğitici olduğunu düşünüyorum. Yükseltmeyi anlattım. Burada da gizli. Dur bakayım şu. Gizli ajan kimliğiyle girebilirsiniz. Onu nasıl yapacaksınız? İşte az önce bastığım gibi ya. Gizli görev modunu seçin. Bakayım otomatik eşleşme kapalı. Direkt bu şekilde girin. Yine böyle yüksek seviyede geliyor. Size de işte şey geliyor. Elinize işte tabanca, keskin nişancı tarzı silahlar veriyor. En son değişti mi bilmiyorum. Ne zamandır oynamadım şeyi. Bu gizli ajan modunu. Hep normal şekilde oynuyordum. Öyle bir olay var arkadaşlar. Böyle yüksek seviyeli 6 seviyelikler de geliyor. Siz işte bir seviyelik olarak kalıyorsunuz. İşte bir de oradaki botlara vurmayın. Siz onların yanına gidiyorsunuz. İşte size bakıyorlar ama vurmuyorlar. Çünkü gizli ajan olayı. Hareket yani vurmazsanız açığa çıkmıyorsunuz. Vurduğunuz anda bir anda hepsi size sıkıyor. Açığa çıkıyorsunuz. O da öyle bir olay arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim. Koleksiyon dolabında ne kadar oynarsanız buraya koleksiyonlarınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Chapter 18. Chapter 18 yine burada. Bu da aynı şekilde Chapter 18 arkadaşlar. Öyle bir olay oluyor. Bak teslim et yazıyor. Gördünüz mü? Daha 7 tane topladım bunu. Bu şeyden sonra, oynadıktan sonra devam ederim arkadaşlar. Onu bulmak istiyorum. Eve ikili veriyor. Direkt şurada bak. Şu göstermiyor ama güzel bir şekilde ev dekorasyonu elde edilebilir diye bir olay arkadaşlar. Ev içinde buradan kendinize dekorasyon yapabilirsiniz. Oynayan varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. ID'nizi de yazın. Eklerim. Birlikte oynarız arkadaşlar. Birlikte gireriz ama işte böyle gelişmiş girecek olan en iyiler gibisinden bir olay ekleyebilir arkadaşlar. ID'lerinizi atabilirsiniz. Ben de bakabilirim gibi bir olay.
Kendinize iyi bakın. İnşallah beğenmişsinizdir bu eğitim tarafını. Tabi burada da sıralama var arkadaşlar. Sıralamayı da yapabiliyorsunuz. Metro Royale sıralaması kaç K yapmış? 21 milyon 772 bin 552 K. Oo, bayağı efsane bile yapmış ve 21 milyon. Onların dediğim şey onur. Onur madalyası yapılıyor arkadaşlar. O da tabi yerlerde alıyor. Bir de eşyalar var. Onları da almayı unutmayın. Daha çok 5000'likleri önerebilirim. Küçükleri almanıza gerek yok. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.